Merhaba arkadaşlar. Bugün size yoğurt nasıl mayalanır onu göstereceğim. Yoğurdumu ben sütçüden aldığım için 20 dakikaya kadar pişirdim. Tamamen suyunun gitmesini sağladım. Pişirirken de savurarak pişirdim. Şu anda yoğurdumu mayalamak için 2 kaşık yoğurt koydum. Sütümden alıyorum birkaç kaşık. Yoğurdumu inceltiyorum. Bu yoğurdu ben kefirle yaptım. Bu kefirli probiyotik yoğurdum benim ev yoğurdum. Eğer bu bitmişse benim mayam, yeni kefir alıyorum. Tekrar baştan kefirle mayamı tazeliyorum. Ara sıra zaten bunu yapıyorum ben sık sık. Gördüğünüz gibi bunu iyice çırpıyorum. Sütün kıvamını anlamak için küçük parmağımızı tabi elimizi iyice yıkadıktan sonra koyuyoruz. 20'ye kadar sayıyoruz. 20'ye kadar parmağımız içinde tutabiliyorsak hafif ısırabilir. O ısırması sıkıntı değil. Yoğurdumuzu mayalamamız gerektiğini bize söylüyor zaten. Çok ılık olursa tutmaz. Çok sıcak olursa suya verir. Parmağımızı, küçük parmağımızı sağ küçük parmağımızı koyuyoruz ve 20'ye kadar sayıyoruz. Sonra besmelemizi çekip yoğurdumuzu mayalıyoruz. Yoğurt mayalaması çok kolay. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Her gün taze taze yedirebilirsiniz. Bizde çok yoğurt yendiği için ben büyük tabaklara yapıyorum. Bizim yoğurdumuz birkaç günde bitiyor. Yoğurdumu ben bir plastik tabağım var. Belirli bir markanın ismini vermeyeceğim. Ona mayalıyorum sürekli. Bu benim yoğurt maya tabağım. Başka hiçbir şeyde kullanmıyorum. Sarıyorum. Bunu 4,5. Evet sevgili arkadaşlar, mayaladığımız yoğurdu şimdi açıyorum.
Niyemiş?
Bu arada tabii ki 4,5 saat geçti mayalanmasının üzerinden. Şimdi hep beraber nasıl mayalandığını göreceksiniz.
Anne videoda ben de olayım.
Bakın yoğurdumu açıyorum. Ne kadar güzel tuttuğunu gördünüz değil mi? Kaşık kaşık taş gibi yoğurt. Bunu kefir yoğurdu tamamen probiyotik, herkes yapabilir. Herkese deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.